Merhabalar, bugün sizlere nörooftalmoloji nedir, neyle ilgilenir bundan bahsetmek istiyorum. Gözümüz bir duyu organıdır ve direkt beyne bağlı bir organdır. Gözümüzle beyin arasındaki uzun bir yol vardır ve bu görme merkezi beynimizin, kafamızın arkasında yer almaktadır. İşte gözümüzden beyne kadar giden yolda nörolojik yollara uğrar bağlantılar vardır ve bu bağlantılar bazı hastalıklardan etkilenebilir. Nörooftalmoloji gözden beyne kadar giden yolları etkileyen hastalıkları inceleyen bilim dalıdır. Bu hastalıklar açıklanamayan görme kayıpları, hastalığın sinirden mi retinadan mı olduğunu ayırmamızda bu bilim dalı ilgilenir. Ayrıca çift görme, göz bebeğinin birbirinden farklı boyutta olması, kafa içi basınç artışı, optik nöritler, MS hastalığı gibi hastalıklar hepsi nörooftalmoloji dalının içinde yer almaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.